Haydi bakalım.
Tek oyuncu.
Hangi şeye gireceğim haritaya?
Hana gireceğim.
Ha. Gir bakalım. Ne olacak görelim.
Evet arkadaşlar, tek kişi challenge, devour bitirme challenge, götten yeme challenge. Amına kodumunun hikayesi.
Oğlum kanalımıza hoş geldiniz dedin mi?
Hoş bulduk. Gerek yok demem ya. Moruk, izleyici dediğin samimiyet içerir.
PROBROS kanalına hoş geldiniz.
La PROBROS guys.
<laughs>
Piller açık, zorluk normal.
Kanalımıza abone olun, like atmayı unutmayın.
Şunu, şunu kolay Allah.
<laughs>
Alın onu, çiftlikteyim.
Oğlum bir giriş yapsana bir videoya.
Bekle han. Hepsi var arkadaşlar.
PROBROS kanalına hoş geldiniz. Şey gibi oldu lan bu.
Crusader.
Cinciler vardı yani.
Ne seçelim moruk? Ha.
Ne o? Prospectus muydu?
Yok. No prospects. <laughs> Bir dakika dur. Hızlı kaçma mı alalım yoksa uzağa gören mi?
<laughs> Bence hızlı kaçma. Hızlı kaçma baba.
Hızlı kaçma moruk.
Bence
Al moruk. Orası bu çocuğun tipi var zaten bunda da.
erkek
<laughs> Hadi başlayalım.
erkekliğin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu kaçmaktır götü sıkıştı.
Aynen öyle. Götten yememek için kaçacaksın moruk.
PROBROS kanalı. PROBROS.
PROBROS işte. Geçiyorum.
Geç bebi.
Geçiyorum moruk.
Japan'daki.
Challenge yapıyoruz amına koyayım. Şimdi bak.
Dur oğlum dur.
Şimdi bak beyin, beynimi çalıştırmam gerekiyor. F ile el feneri, E ile etkileşim, tamam mı? Burada hiçbir sikim yok moruk.
Nasıl etkileşim? Bir şey söyleyeceğim.
Buradan çıkıyoruz.
Bu harita beni korkutuyor ya.
Şimdi C ile girmeyeceksin. Şuradan hemen iki dakika ayarlar. C kontrol shift.
Left kontrol yaptı.
Tam left kontrol zaten.
C M değil o, çömel.
C'de ne vardı? Left shift koş. Tamam.
Ne? Left.
Left shift koş.
Ananı.
Korkma lan, hiçbir şey yok.
Siktir lan.
Vallahi.
Sen bu haritayı biliyorsun.
Biliyorum zaten.
Ben bilmiyorum. Ne diyor?
Tamam, cart curt götten yemiş.
<laughs> Götten yiyeceksin.
Götten yemiş vampirin birisi var burada. Bunun mantığı önce bütün kapıları açacaksın, tamam mı?
Niye?
Açabildiğini açacaksın ki yerleri ezberle. Çünkü gelen sembolleri bak buradan çıkabiliyor orospunun evladı.
Ha.
Bak buradan bile şöyle bir şey yapabiliyorsun.
Bak.
Aa bir şey var lan içeride.
Gördün mü?
Işık var.
Ama gözükmüyor.
Hı. Açılıyor mu sonradan oralar?
A- Anahtar bulacaksın ama kimisi açılıyor. Hepsi kilitli olmaması lazım.
Tek başına bitirmek zor değil mi bu oyunu?
Çok zor abi.
Vallahi.
Evet.
He vallahi.
Ya şu an hani tanıtım değil de daha çok challenge yaptığımız için.
Tek başına bakalım bitirebilecek misin?
Aynen öyle. Burası da açılıyor.
Oğlum çok karışık, ben burayı karıştırdım.
Bak. Pil var, gördün mü? Aslında çok karışık değil. Harbi çok basit. Buradan aşağı atlayabilirsin mesela bir şey olduğunda.
Basit.
Buradan geldiğinde.
Ee şimdi bunların hep...
Yani her kilitli kapı için anahtar var. Sen hesapla.
Ha.
Geldiğimiz yer burası. Çıktık.
Şimdi
Burası açılmıyor. Şurası açılıyor. Bak şimdi. Buradan çıktık, tamam mı? Burası da açılması lazım. Burada suyumuz var bir tane. Elimizde su var zaten. Benim mantığım şu. Bak burada da su var.
camı falan kıramıyor mu amına koyayım?
Benim tek mantığım şu. En güzel mantığım. Bak.
Tamam.
Burada elimde su var ya. Direkt önce yıka. Tamam mı?
Bir dakika şey diyeceğim. Şimdi bu bir ayin mayin mi yapacaksın şimdi sen?
Evet bak şimdi yumurtalar var.
Tamam. Ne oldu şu an? Ne oldu lan?
Su temizlendi. Aldığımız yumurtayı buraya gelip yıkadığımızda bu tekrar pisleniyor. Tekrar su alıp burada temizlemen gerekiyor. Burada da var aynısı. Bak su. Hemen ilk önden bunları burada yıkıyoruz, tamam mı?
Ha. Suda yumurtaları yıkıyoruz.
<clears throat> Aynen öyle.
Su bu hale geliyor. Tekrar da yumurtaları yıkayabilmemiz için temiz suyla.
<clears throat> Yıkayalım. Yumurtayı yıkadığımızda üstüne şekil çıkıyor. O kilitli kapıyı açıp şekli orada yakıyoruz.
Ha.
Şekillere ait bir de odalar var ekstra. Bak bunu aldım mı? Buraya bıraktım mesela. Hızlı hızlı hemen. Şu an yok.
Bir süre falan yok değil mi oyunda?
Süre müre yok. Tamam güzel. Buraya girdik. Burada su olması lazım.
Hamam, hamam varmış burada baksana.
Spamlanması lazım burada su. Aha bak.
Bu ne?
Ters aç. Ters aç yumurtasını burada yakacaksın mesela.
Yumurtaları nerede bulacağız?
Yumurtalar vampir şey e, cadı örümceği uyandırdıktan sonra çıkıyor genelde.
Ha, uyandıracaksın, yumurtalar öyle çıkacak.
Bak. Bir önceki videoda da dedim. Bir oyunda saklama varsa götten yediğin andır. Bunu her zaman aklında tut. Daha bak. Saat odada, tamam mı? Saat. Buradan da açılıyor burası.
Şu an hiçbir şey gelemez değil mi?
Burası buraya. Gelemez gelemez yok.
Aa şu yerde bir şey var. Şişe vardı sağda. Arkana dön lan. Şu ne lan? Ha.
Abi bu ne amına?
Ne bileyim bezelye kutusu.
Ve ikinci şeyimizi aldık.
Ruj şekli bir şey.
Suyumuz spawnlanmadı. İkinci suyumuzu İkinci suyumuzu bıraktık.
Oğlum yak şu ışığı ya. Bak bir şey çıkacakmış.
Şimdi başlıyoruz.
Ben su önemliyse suları iyice keşfet.
İki tane spawn koymuş. Bu kadar yani. Başka bir şey yok.
Ee, o ne?
Bunu da okuduk. İşte mağarada yatıyor karı. Bak göz ters aç yukarıda.
Aa burada da var.
Tamam mı? Ee, saat de aşağıda.
Saatte şeyde o, oturma odası.
Sese iyi dinle. Japon kadın.
Ne diyor la, dur la.
Kemiklere basmayalım. Bastığımız zaman ses çıkacak çünkü.
Basma amına koyayım o zaman.
Bu değil de şuradaki bak.
Nerede karı la?
Göstereceğim karı. Şu kemiğe bastığından fokuslanıyor. Bak karı burada.
Kötü karı bu mu?
Hı hı. Şimdi ne olacak biliyor musun?
Basma dur. Ne oldu la?
Başladı.
Büyü mü yapıyor, ne yapıyor?
Dönüşecek şimdi. Şuradan girecek.
Ana. Karı lanetlenmiş baba. Ananı sikeyim, nereye gidiyor la?
Bak gitti. Burada başladı. Keçi boynuzu burada, tamam mı? Yumurta sıçtı. Yumurtayı aldık.
<laughs> Kustu kustu sıçma.
<laughs> Sıçtı sıçtı.
Şimdi bunu suda yıkayacağız he.
Evet, suda yıkayacağız. Hemen ilk şekle bakacağız.
Ananı sikeyim.
Yo yo bir şey olmaz.
Bu ışığı.
Bak bunu da kırdık. Bunlar önemsiz. Şimdi.
Tamam.
Göz.
Karı.
Karı kusuyor.
Şey.
Geziyor şu an. İlk yumurtayı yakmadan pek saldırgan olmuyor. Yani hiç saldırmıyor neredeyse. Şimdi.
E bu karı korkunç değil.
Korkunç değil mi? Değil aynen.
Normal bildiğin karı ama.
Ha, normal bildiğin karı moruk. Ne geldi?
Ne oldu?
Kılıç geldi.
Nerede kılıç? Ana kılıç diye bir şey görmedik ki.
Hemen bunu tekrar buradan şey yapıyoruz. Bir dünya spawn oldu şimdi.
Et tabi.
Anahtarlar spawn oldu. Medkit, medkit yok oyunda şu an. İki kişi olmadığımız için. Bir boka yaramaz yani. Şimdi kılıca şeyi aldık.
Ulan dur. Şey yansa da.
Dur korkma ya. Sen de her şeyi ağlayıp zırlıyorsun abi.
Ne bileyim oğlum, ben anlık şeylerden şey oluyor.
Şimdi spawnlar geldi.
Oğlum çok hızlı huş huş geçiyorsun ya.
Suyumuz burada. Suya ihtiyacımız yok.
Al suyu.
Almayacağım. İki, iki şey alamıyorsun.
Çeşmenin oraya götür. Ha. O yüzden kalabalık oynamak lazım.
Anahtar olması lazım buralarda bir yerlerde. Burada vardır.
Bir hurş. Hurş etti bir şey.
O o hırş eder eder. Aa. Kaç defol.
Defol. Ne oldu lan?
Okey. Gaza geldi bizim şişko.
<laughs> Götten bacak.
Bura nere?
Abiler sarmış lan.
Suyumuz var. Anahtar.
Abim o da altı.
Oda altı. Yukarı çıkıyoruz.
Finest keep this. Mutfak. Aha bir tane daha yumurta.
Yumurta. Şimdi bu
Karı gelmiş mi buraya o zaman? Şimdi buradan geçti anlamına mı geliyor?
gelmiş. Evet.
Tamam al abi yumurtayı.
Amına koyayım, onu niye bıraktın ya?
Yapacak bir şey yok.
Ama bir parça... Ne oluyor lan?
Drop girdi.
Oğlum çok ani dönüşler yapıyorum. Bir anda çıkar amına koyayım.
Ya yok be, bir anda çıkamaz. Hiçbir yumurta yakmadık çünkü.
Ha, yakınca çıkıyor.
Yalnız ah, depo burası. Anahtarımızı aldık. O da dört. dört ve altı bizde.
Su da burada.
Okey. dört ve altı bizde.
Bir yıka bakalım şu yumurtayı. Elindekini de boşa çıkar. Aslında yumurtaları hepsini bir araya toplayacaksın ha Ferhat.
E, toplayamazsın. Ne oluyor biliyor musun? O yaktığımız örümcekler var ya.
Ne oluyor?
Yumurtayı kaçırıyor.
Ana.
Tabi. Örümcekler boş değil.
Vay amına kodum yamyamlara bak.
Tabi. Amaya çaktıklarım.
Ee?
Yuvarlak. Yine göte geldik.
Ana dur. Hiç bil, açılmayan yerleri şey yapmış.
Şunu yakalım. İşte aynen. Anahtar. Oda dört ve oda altının anahtarı var. Yukarı çıkacağız yani hızlı bir şekilde.
Bu ne?
Yumurtayı alalım. Ne olur ne olmaz.
Çalarmalar, ibneler.
Aynen.
İbneler.
Şuradan yukarı.
Ulelek ulelek geliyorlar. <laughs>
Buradan da çıkabilir. Anahtar olabilir burada.
Evet. Hela. Aa, burada da delik var.
Her yerde var ya. O hızlıca gelmesi için, spawnlanması için yanımıza. Orospunun çocuğu.
Aha aha lan kaçırıyor.
Kaçırmıyor. Sıfır yumurta var orada.
Frida Frida. Oo.
Yakarsak başlar, yakalım.
E, yak, ne yapacaksın onu? Mecbur yakacaksın.
Direkt şunu alıp koşacağım. Dönüştü.
Dondu amına koyayım. Burada karı. Amına koyayım ya, donmasaydı iyiydi.
Yok yok, bir şey olmaz. Donmadım lan. Dönüştü, geliyor.
Ananı sikeyim. Nerede, yakında mı? Allah. Saklan saklan saklan. Görebiliyor musun böyleyken? Böyleyken görebiliyor musun?
Göremiyor ya. Böyleyken nasıl görsün amına koyayım, ışık kapalı.
Geziyor ama değil mi?
Şimdi ne olacak biliyor musun? Bu sesi verdiğinde dönüştü, bizi arıyor demek.
Ne olacak?
Tekrar "Rahu" diye ses verdiğinde
Dur.
Tekrar öyle ses verdiğinde şey oluyor. Ee, tekrar dönüştü insan oldu. Tekrar devam edebiliriz demek.
Ha.
Şu an yani safe. Daha birinci levelden ölmeyiz, merak etme.
Şimdi bir şey diyeceğim peki. Ee, mesela şu şimdi şey oldu ya, normal insan döndü ya.
Hı.
Bir anda mesela tekrardan böyle canavara dönüşüyor mu?
Dönüşebiliyor. Ama onun time ama onun time'ı var.
Sadece yumurta yaktın mı? Ha, süresi var.
Hani mal gibi yarım saat dönüp yumurta yakmazsan bir daha dönüşüyor. Anladın mı?
Ha,
Eğer beş tane yumurta yakarsan yirmi beş saniye on saniyede bir dönüşüyor. Yani daha çok zorlaşıyor. Şu an orospunun çocuğu gibi bizi arıyor.
anladım. Şu an insan mı oldu bu?
<laughs> Değil.
E, hu edince
Bak. Buralarda bir yerde bak. Dur dur elini çek.
hı. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Niye hareket ettin ki amına koyayım?
Hareketten değil lan. Moruk fark ettim. <laughs> Bizim götümüzü sikti. <laughs>
Ne oldu senin şey, küçük adamı kesti mi ne yedi mi ne yaptı?
Adamın gözü yukarı bakıyor, götünden sikmiş bence.
Vay be.
Evet arkadaşlar buraya kadardı. Challenge'ımız burada son buluyor.
Çok kısa sürdü amına koyayım.
Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Sen de bir çıkışa bağlı.
<laughs> Neyin çıkış? Giriş yapamadık ki çıkış yapalım.
Olsun, sağlık olsun.
Sıkıntı yok ya, biz öyle giriş çıkışlarla işimiz yok.
Evet.
Yani biz normal.
Allah'a emanet, göte mukayyet. Kapatıyorum. Kapatıyorum.
Kapat.